Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle sıralı bir havlu kenarı modeli çekiyorum. Genelde bizim havlu kenarlarımızı hani şu kısa başlayıp böyle ilerleriz. Bu havlu tamamen havlunun eni boyunca gidip gelerek yapıyoruz. Bu da aslında çok kolay bir şekilde havlumuzu bitmesine sebep oluyor. Bir de bu tarz modelleri direkt havlunun üzerine de örebilirsiniz. O kolaylığı da var. Video içinde anlatacağım. Evet, modelim için koton ip kullanıyorum. Merserize de denilen 23 numara gül kurusu kullanacağım bugün. Bir de bu ipim için 150 milimlik bir tığ kullanıyorum. Bu ip punch ipi de yapılan iplerden hanımlar. Ben videoda çok daha güzel gözükeceği için koton ipleri tercih ediyorum. Ama siz isterseniz normal havlu kenarı polyester iplerle de yapabilirsiniz modelinizi. Aynı sayıları kullanarak, yine aynı trabzan sayılarını kullanarak devam edebilirsiniz. Hadi modelimize başlayalım. Modelime uzunca bir zincirle başlıyorum. Şimdi ben kısa bir modelde göstermek için sizlere bu kadar zincir çektim. Ama sizler bu zinciri 50 santim, yani havlunun boyunca çekeceksiniz. Tabii bu ütülenince çekecek, üzerine biraz yapınca çekecek. O yüzden sizlere tavsiyem 52 santim falan yapmanız bu zincirimizi. Daha sonra hemen üst kısmına yapmaya başlıyoruz kutularımızı. Şu şekilde başını doladım. Hemen buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 bıraktım. 7.ye batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. 2 tane zincir çekeceğim. Aşağıda 2 tane zincir bırakacağım. 3. zincirime batıp ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde kutular yapacağız. Daha sonra da kutularımızın üzerine modelimizi yapmaya devam edeceğiz. 2 zincir, aşağıda 2 tane bırakıyorum. 3. zincire batıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz sonuna kadar. İlk sıramızda kutular oluşturuyoruz. Şimdi eğer bunu havlu kenarınızın üzerine yapmak isterseniz, havlunuzun direkt üzerine yapmak isterseniz havlunuza bu şekilde tığ battılar batıyorsunuz. Arası 2 zincirli kutular batıyorsunuz. Daha sonra yapacağımız modeli de o kutuların üzerine başlayacağız. Dediğim gibi siz burayı 52 santim öreceksiniz ve kutularınızı sonuna kadar yapıp bitireceksiniz. Daha sonra hemen bir zincir çekerek çeviriyorum. İlk yuvamın içine sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. 5 tane zincir çekiyorum.
Hemen yandaki yuvanın içine kapatıyoruz sık iğne ile. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki kutunun içine kapatıyoruz. Bu şekilde 3 tane yuvarlak yapacağız buraya. Burası kayalarımızın olacağı kısım olacak. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp öndeki yuvayı atlıyorum. Diğer yuvanın içine girerek 2, 2 olarak trabzanlar yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekip trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çekip trabzanlarımı yapıyorum. Buraya toplamda 5 tane trabzan yapacağım. Araları hep birer tane zincir. 4 oldu. Şimdi bir tane daha yapalım. Ve toplamda 5 tane. Şimdi yeniden 3 zincirimi çekiyorum. Bu 3 zincirimi hemen buradaki yuva değil, ikinci yuvaya kapatıyoruz. İlk çiçeğimizi yapacağımız kısım burası. Bir kaya, bir çiçek olacak şekilde böyle sıra sonuna kadar ilerliyorum. Şimdi şurayı bir kez daha göstereyim. 5 tane zincir çektik. Hemen öndekine kapattık. 5 tane zincir çektik. Hemen öndeki yuvaya sık iğne ile kapattık. Burası 3 tane olacaktı biliyorsunuz. Toplamda 3 tane olunca 3 zincir çekiyorum. Birinci değil, ikinci yuvama yine buradaki çiçek kısmını yapıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. 5 tane trabzanım olana kadar ilerliyoruz. Şimdi havlu kenarımızı 50 santim yaptık. Burada herkesin örgüsü de farklı biliyorsunuz hanımlar. Yani şu alttaki kısım farklı. Ama denk getirebiliyorsanız başlangıç ve bitiş kısmını aynı benim yaptığım gibi denk getirirseniz çok güzel olur. Havlunuz da daha güzel durur. O yüzden sizlere tavsiyem bu tabandaki kutuları uzunca örün. Daha sonra üst kısmına ilk sırayı, yani modeli koyduktan sonra burada bir iki tane kalırsa onları kesebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Üçgenle başlayıp yine üçgenle biterse çok daha güzel olacak modelimiz. Şimdi ikinci sıramıza geçtik. İkinci sıramızda iki tane zincirimi çekiyorum ve direkt yuvanın içine kapatarak sık iğne ile ilerleyeceğiz. Burada 5 tane zincir çekiyorum yine.
Bu 5 zincirimi görmüş olduğunuz yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. Tekrardan 5 tane zincir çektik. Bu 5 zinciri yuvanın içine kapattık. Burada öncelikle 3 tane, daha sonra 2 tane yuvamız var. Şimdi çiçek kısmına geçerken 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladık. Şurada ilk trabzanımızın üzerine batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. Bu defa da yine 5 tane trabzanın üzerine 5 tane trabzan yapacağız. Tek farkı arada 2 tane zincir çekeceğiz. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 zincir, 1 trabzan. 2 zincir, 1 trabzan. Gördüğünüz gibi 5 tane oldu. Şimdi yeniden 2 zincirle yuvarlak yuvaların içine kapatıyorum. 5 tane zincir çekiyorum burada. Bir diğer yuvaya yine 5 tane zincir, bir diğer yuvaya geçiş yaptık. 2 tane yuvamız oldu. Böyle devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra sonuna geldiğimde yine 2 tane zincir çekip çeviriyorum. Yuvanın tepesini kapatıyorum. 5 tane zincirimi çekiyorum ve bu 5 zincirimi hemen yandaki yuvanın içine kapatıyoruz. Burada çiçeğime geçiş yapabilmek için 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Şimdi ilk trabzanımın tepesine trabzan yapacağım. Bundan sonrakilere yapmayacağım. Hemen yuvanın içine girdik. 3 tane trabzan yaptık. Trabzanlarımı 2 2 olarak çekiyorum. Hemen bakın diğer yuvanın içine geçiyorum. Aradaki trabzana batmıyoruz. Yine 3 tane trabzan. Başını doladık. Bir sonrakine geçtik. 3 tane trabzan yaptık. Tekrar diğerine geçtik. 3 tane trabzan yapıyoruz. Burada çiçeğimin son kısmına geldiğimde trabzanın üzerine batmayacağım. Toplam 3, 6, 9, 12, 13 tane trabzanım var burada. Şimdi 2 tane zincir çektik ve direkt yuvanın içine girdik. Kayamızı yapıyorduk burada. Kayamızın artık son kısmı. 5 zincirimi çektim. Yuvaya kapattım. 2 tane zincir çektik. Başını doladık ve ilk trabzanın tepesine önce trabzan yapıyorum. Daha sonra üçer tane trabzan yapıyorum.
Aynen şurada yaptığım gibi. Daha sonra aralarında da bu şekilde batıyoruz ve sıra sonuna kadar böylece devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimde yine 2 tane zincir çekeceğim. Buradaki yuvanın üzerine batıyoruz. Artık kayamızı tamamladık. Çiçeğimize doğru ilerleyeceğiz. 2 tane zincirimi çektim. Başını bir kez doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şimdi burada biraz daha uzun trabzanlar istiyorum. Önce bir tanesini, sonra ikisini çektim. İkisi tığımda kalıyor. Başını bir kez dolayıp önce bir tane çekiyoruz, sonra ikisini, kalanı tığımda kalıyor. Bu şekilde 3 taneyi yapacağız. 3 tane olduktan sonra hepsini, 4 ilmeğim var. Hepsini de birlikte geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Arada 2 tane trabzan bırakıyorum. 3. trabzanıma yine aynı şekilde trabzanları toplayarak devam edeceğiz. Hep aynı trabzanın tepesine batıyorum burada üçünü de ve 4 tane ilmeğim olunca hepsini geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane bırakıp yine üçüncüye batıyoruz ve yine aynı şekilde. Zaman zaman hızlanıyor olabilirim hanımlar. Sizler isterseniz videoyu birazcık durdurup tekrar ilerleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Çiçeğimizin yapraklarını yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5. Aralar hep 5 tane zincir. 2 tane bırakıp üçüncüye batıyoruz. Gördüğünüz gibi trabzanımız tam denk geliyor böyle yaptığımız zaman. Hepsini birlikte kapattık. 2 tane zincir çektik. Şuradaki yuvanın tepesine kapatıyorum. Yine 2 tane zincir çekip ilk trabzanın tepesine batarak tekrar diğer çiçeğimi yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane bıraktık. Yeniden yapmaya başladık. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Çiçeğimizin şu kısımda 5 tane gördüğünüz gibi yaprağı var. Arada da bu şekilde batmış olacağız hanımlar. Böyle sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde burada yine 2 zincirimizi çekiyoruz. 2 zincirle şuradaki kısma batıyorum.
Bir tane zincir çektik, çevirdik. Hemen ilk yuvaya giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Pardon, trabzan değil. 3 tane sık iğne yapacağım. Diğer yuvaya girdik. Diğer yuvaya da 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu zincirlerimi bakın şuradaki ve şuradaki ipimi alarak şöyle ilmeği alıyorum, içinden geçiriyorum. Daha sonra da bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Çitleğimi bu şekilde yapacağım. Böyle daha güzel duruyor hanımlar. Tekrardan yan kısmına 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine geçtik. Yine 3 tane sık iğnemizi yaptık. Birkaç defa göstereyim şu çitlek yapımını. Şimdi normalde 3 tane zincir çekip şu şekilde batabilirsiniz. Ama bu kadar güzel durmuyor bakın. Ben ne yapıyorum? 3 tane ilmeği çekiyorum. Şuraya ve şuraya batıyorum. İlmeği içinden geçirdik. Bunun da içinden geçirdik. Ve kalan kısmına 2 tane daha sık iğne yaptık. Böyle devam ediyoruz. Şimdi burada toplamda 4 tane çitleğimiz olacak. İlerleyelim biraz. Yanda kalan kısma 2 tane sık iğne. Bir diğerine geçtik. 3 tane sık iğne. 2 tane 3 zincir. Çitleğimi batıyorum. Kalan kısma 2 tane sık iğne. Şimdi geldik şu geçiş kısımları. Bu geçiş kısımlarına çitlek yapmıyorum. Onlar düz bir şekilde kalıyorlar. Sadece çiçek aralarına çitlek yapıyorum. 4 tane çitleğimiz oluyor. Şimdi buradaki boşluğa geçtik. 3 tane sık iğne yapıyoruz. Hemen yanına geçtik. Yine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ve diğer çiçeğimin boşluğuna geçtim. 3 tane sık iğne yapıp şimdi 3 zincirle çitleğimi yapıyorum. Yine 4 tane bu şekilde çitlek yaptığımız zaman devam edeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar böyle ilerleyelim hanımlar.
Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde geldik ve ilk yuvayı sık iğne ile yapıp bıraktım. İpimi kopardım. Şuradaki kısmı uyum sağlasın diye aşağıya kadar inmedik. İnebilirsiniz tabii ki. Evet, bugün havlu kenarımızı da bitirmiş olduk. 5 sırada güzel bir model oldu. Hemen böyle pratik havlu kenarı modeli koyacağım ben bunun adını. Pratik bir şekilde ördük, bitirdik. Üstelik bir de havlunuzun üzerine yapmayı planlıyorsanız çok da kolay olacak. Hemen bitecek bir model. Evet, bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.